Hepinize tekrardan merhaba. Çok komik bir olay anlatacağım. Arkadaşlar e, tam şey çekecektim. Hmm, P V P çekecektim, yeni serimiz olan. E, biraz team olmaya çalıştım. Bu e, bu gerizekalı misafirle bununla. E, gördüğünüz gibi aa, bu, bu, bu pislikle bununla hmm, team oldum. Ve bu dediğim gibi server resmi bir P V P server beni attı. Hapise aa, misafiri beni Batu'yu attı. Bir de oha, bu da server'ın sahibi arkadaşlar, Volkan. Şu an Kora, Kora arkadaşlar, hani niye uçabiliyor diyorsunuz? O hack değil. Arkadaşlar Volkan'la Kora, Kora e, şey resmi serverımız, e, oynadığım server'ın sahibi değil, rehberi. E, Volkan ise şey hmm, nedir? Server'ın sahibi. İkisi hayali oyuncu, hayali oyuncuya abone olmayı unutmayın. Yakın bir arkadaşım kendisi. Yani admin beni zaten diyordu, hayali oyuncu senin arkadaşın olsa bile seni atabiliriz diyordu. Ben bunu şeye aldım. Bana bir de ee, la, bana bir de konuşmama cezası verdiler. Yani bir şey yazamıyorum şu an. Hiçbir şey yazamıyorum. Hani anca spam falan yazarım. Onlar da geçersiz olur. Daha der ki yedi dakikam var. on dakikam var. Eğer bir tane daha yapsam. E, burada arkadaşlar, burada olay şu. Hack yasak. Hack yasak. Şu an Kore'ye ben mesaj veririm çıkartırdı ama Volkan'a da verebilirim. Neyse. Hack yasak. Şey de yasak. Bunlar çıkarmaz. Volkan çıkarmaz. Hayal oyuncu gelseydi çıkardı belki. Aynen çıkardı. <laughs> Rehber atmış bak arkadaşlar. Admin de değil, rehber. Admin bana bunu verdi. La yaz yazamıyorum, asla yazamıyorum. Normal yazayım. Sağ yazayım mesela. Yine vermiyor. E arkadaşlar bu arada yani bu da gecikti galiba çünkü artık ceza yedim ya. Bu ne ya? Arkadaşlar ee, şunu ne yapayım ki boşver. Arkadaşlar daha demin tim olduk. Üçlü tim. Tim yasak burada arkadaşlar. Hack de yasak. Küfürlü konuşmak da yasak. Bu yani kötü şeyler yasak. Yani yasak şeyleri yaparsan yani böyle hapise düşüyorsun. Enes Batur, Enes abi geldiydi galiba. Fake mi değil mi hiç bilmiyorum. Burası aynı, ayrıca bu skin ne lan derseniz bu benim şeyim, e, premium modum. E, premium server bu. Premiumsuz giremezsiniz. Enes abi fake mi ne bilmiyorum. Girdi. Buraya da oldu çıktı. Ben şu an çıkamıyorum.
Dur yazmayı deneyeyim. Spawn. Spawn. Dur lan dur. Dur oğlum dur. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Spawn yazmayı deneyeyim. Spam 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 spam. Yazamayacağım valla. Yaz yaz anasını. Spam. Böyle miydi lan? Spam. Şöyle de. Spam. Oğlum yazamıyorum ki. Galiba bitti benim cezam. Um. Allah'ınızı söylüyorsunuz. Server'ın sahibi Volkan bilmiyorum. beş altı falan galiba. Ne? Hayali önce. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Aa, hmm. Böyleydi galiba. Bir dakika otuz saniyem daha var. Çıkamadım. Burada kaldım. Allah'ınızı yardım edin bana. Kaldım burada anasını satayım. Bak bunlar da arkadaşlar kamera gibi yapılmış. Burada kaldık. Şurada da yazıyor. E, hapis süresi bitince spam yaz. Hapis süresi bitince spam yaz. Hapis süresi de arkadaşlar en fazla yedi dakika falan oluyor. Büyük suçlara göre hack olursan buradan iki saat, iki saat değil de bir saat anca çıkan yani. Beklemeyebilirsin. Çıkıp da yeniden girebilirsin bir saat sonra. Burada kalırsın bunu işte. Ama çıkıp da geri girince yine olmuyor. Yine seni burada doğduruyor. Ben şu an bunu denemeyeceğim. Spawn yazayım. kırk beş saniyem kaldı arkadaşlar. kırk beş saniye kaldı benim. De ben bir şey yazamıyorum arkadaşlar. Hadi oğlum vuralım. Neyse arkadaşlar, ee, bugünlük de burada bitireyim ben. Neyse bu e, kaldığım için bu video bugün gelemeyecek. E, ya ben öğrenci olduğum için yarın belki gelir bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Bu arada like atın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşın, yorum yapın ve bay bay.